Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızılı ekibe gönül veren, kalpleri sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz ama gelmenize ihtiyacımız var arkadaşlar. Galatasaray dünyanın en büyük takımlarından biri fakat abone sayımız oldukça düşük. Biraz omuz atmanız gerekecek. İlla ki bir şeylerin olması gerekmiyor. Tabii ki yaz transfer dönemi. Bu transfer döneminde bütün takımlar gibi son şampiyonda tadilata girdi. Fakat fazla bir tadilata ihtiyacı olmadığından bahsetmiştik ki önemli ayrıntılar da var. Demek istediğim ayrıntılar olmaksızın da destek verin ki bizler de işimizi, ki bu sezon bağlı bulunduğum konumda Galatasaray ve Fenerbahçe'yi takip edeceğim ve son şampiyonla ilgili edindiğim tüm bilgileri sizlere aktarmaya çalışacağım. Fakat öncelikle desteğinize ihtiyacımız olduğunu bir kez daha hatırlatayım. Bu önemli hatırlatmanın ardından sarı kırmızı ekipteki son detayları sizlere aktarayım. Bir transfer haberimiz var ki anlaşma sağlandı. Onun ötesinde yurt dışı basında servis ettiği Florya'dan gelen bilgiler var. Transferin sessiz takımı olarak suçlanan Galatasaray'la ilgili yüreğinize şu şekilde su serpebiliriz. Ayrılan pek olmadı. Bunu söyleyeyim. Halihazırda şampiyon bir takımdan bahsediyoruz. Kadrosunu koruyor ki bu bir aylı önemli. Hani şampiyon olan takımların büyük bir bölümü hızlı bir şekilde inişe geçer. Ama Galatasaray 2 sezon üst üste şampiyon oldu ve hat-trick şampiyonluğunu da istiyor. Bunun için kadro kalitesini diri tutmak adına yeni takviyeler de yapacak. Evet, çok transfer yapmıştı, birçoğundan yara sağlayamamıştı. Buna rağmen, bakın buna rağmen şampiyon olmuştu. Ve tabii ki yapacak olduğu yeni hamleleri de bir hayli kıymetli. En azından o aksayan noktalarını sağlamlaştırması lazım ki yeni sezonun içinden geçebilsin. Tabii ki 100 puan üzerinde puan toplayan ve ligde bu puanla şampiyon olan tek takım Galatasaray'ın olması, Avrupa Fatih ve birçok rekorları egale eden Sarı Kırmızılar'da yeni sezonda ses getirmek için çalışmalar devam ediyor. Bakın bu arada şunu belirteyim. Galatasaray transferde sınıfta kalırsa Erden Timur sesleri yükselecektir. Bunun da olmaması için yönetim kurulu ki başkan nezdinde sıkı çalışmalarını yürütüyor ve nokta nokta tane tane, yani çok transfer değil ki çok transfer hiç transferde Galatasaray'ın böyle bir isteği yok. Sarı Kırmızılar ihtiyaca binaen takviyelerini yapmaya çalışıyor. Şimdi son şampiyon yapacağı takviyelerle ünvanını sürdürmek ve Avrupa'da ses getirmek istiyor ki bunu yapabilecek güce de sahip. Şimdi Galatasaray'da Derrick Köhn gelişmesi yaşanıyor. Sol bekinin savunma yönünü hiç beğenmediğinden bahsetmiştim. Kaldı ki bir sağ bek açıda vardı. Yani beklersiz şampiyon olan Galatasaray'ın beklerini güçlendirmesi bekleniyordu. Bir sağ bek transferi oldu. Bir de Zeki Çelik hamlesi ki bu bir aylık kıymetli. 4 milyon euroda direten Galatasaray, 7 milyon euro isteyen Roma var ki bu konuyla ilgili Galatasaray ser verip sır vermiyor. Fakat Beşiktaş'ın da devrede olduğunu belirtelim. Bir yandan da iki takım Bünyamin Balcı'yı kovalıyor ama ben Bünyamin Balcı'nın Galatasaray'ın seviyesinde bir futbolcu olduğunu düşünmüyorum. Zeki Çelik hamlesinin daha doğru olacağını ve daha öncesinde Galatasaray oyuncu kiralık olarak kadrosuna katmak için İtalyan ekibiyle görüştüğünü, sonrasında satın alma zorunluluğundan ötürü ayrıntılarıyla karşılaştığını ifade etmiştim ki henüz bu konuda ulaşabilmiş olduğumuz bilgiler yok, net bilgiler kullanamıyorum ama sessiz ve derinden transferin gerçekleşeceğini düşünüyorum. Peki sol bek ne olacak? Sol bekle ilgili Derrick Köhn'e takım bakılıyor arkadaşlar. Teklifler de var ki Galatasaray ummadığı bir rakamla karşılaştı. 8 milyon euro gibi. Ben olsam düşünmeksizin veririm ama Sarı Kırmızılar şu an Derrick Köhn transferinden henüz çıkmaya hazır değil. Henüz diyorum çünkü alternatiflerini belirlememiş durumda. Yani bir sol bek takviyesi şart oldu, elzem oldu. Galatasaray'ın Derrick Köhn'le beraber yola başlaması rakiplerin sağ kanadını işler hale getirmesine sebebiyet verir. Bu ceremeyi çekmemesi adına hani kademesi iyi olan bir sol bek alması gerekiyor. Söylediğim gibi Derrick Köhn'ün savunma yönünü beğenmiyorum. Eminim ki sizler de öyle. Çünkü sosyal medyada Galatasaray'a gönül veren taraftarların yorumlarının bu şekilde olduğunu görüyorum. Pekala sol bek transferi yapacak mı? Şunu belirteyim. Çok önemli demeyeceğim bir isim ama bir yerli isimden bahsediyorum. Geçen sezon devre arasında kadrosuna katmak istemiş olmamıştı. Size yaz başında transferini servis etmiştik ki devreye bir anda iki İtalyan ekibi girince iş biraz daha çıkmaza girmişti. Can Yılmaz'dan bahsediyorum arkadaşlar. Umarım adını doğru telaffuz ediyorumdur. Aradan zaman geçince bazen unutuyoruz. Bizler de unutuyoruz. O kadar çok isimden bahsediyoruz ki habire gündeme girip çıkan futbolcular oluyor. Ya bunun suçlusu biz değiliz. Çünkü Galatasaray bir transfer yapacaksa havuzunda birden çok isim bulunduruyor. O olmaz, şu olur, şu olmaz, bu olur. Her birinin durumunu takibi alıyor ve aldığı zaman da bizlere gelen bilgileri bizler de sizlerle işimizin doğası gereği buluşturuyoruz. Ama bahsettiğim isim 18 yaşında milli bir futbolcu. Milli takımlar alt kategorilerinde oynamıştı. Futbol hayatını yurt dışında sürdürüyor. Devreye dediğim gibi İtalyan takımları Milan ve Napoli girdi ve Yılmaz transferini gerçekleştirmek istiyorlar ama burada onlar da bazı sıkıntılar yaşamıyor değil. Rakamları bir anda, bakın bir anda güncel piyasa değeri 500 bin avro olan futbolcunun ki yaşından dolayı rakamlarını tavan yaptırmış durumdalar. 8 milyon avrodan bahsediyoruz ki Galatasaray'ın bu rakamı ona vereceğini düşünmüyorum ama iyi bir futbolcu mu? Tabii ki iyi bir futbolcu. Ancak Galatasaray daha ziyade olgun ve oturmuş sol bek arıyor. Çünkü ofansif anlama baktığınız zaman şayet Zaha ve Ziyech oynayacaksa ön baskı yapmayan Galatasaray'ın orta ve arkasının sağlam olması gerekiyor ki dönen toplarda geniş alanlar vermesin. Nasıl sağ bekte sağlam bir transfer yaptıysa sol bekine de aynı benzeri hamleyi yapması gerekiyor. Dediğim gibi çalışma var ama İsimler noktasında sadece yurt dışı basın servis ettiği haberler var. Şu anda tam anlamıyla şu isimdi diyemeyiz. Fakat bir çalışma olduğunu biliyoruz. Hatta bu bölge için bir de yerli futbolcu alması gerekiyor ki Türkiye'de de sol bek bulabilmek bir ayrı güç. Rakibiniz Fenerbahçe bile Levent Mercan'ı almış ve elinden çıkarmak istiyor. Daha oynatmaksızın elinden çıkarmak istiyor. Doğru adresin Avrupa olacağını söyleyebiliriz. Aslında bu videomda sizlerle iki haberi paylaşmak istedim. Lakin şunu da belirteyim. Savunma yönü oldukça güçlü olan Galatasaray'da ayrılıklar olmayacakmış. Şimdi belirlenen isimler var. Gitmesi doğal isimler var. Yavaş yavaş da ayrılıyorlar. Fakat yüksek maliyetli futbolcularından çıkamaması ki bilhassa Zaha, aynı şekilde Kerem takımda kalmak istemiyor ve futbolcu Rusya'dan gelen teklifi Rusya'dan geldiği için kabul etmemişti. Hedefinde Avrupa var. İspanyollarla görüşme halinde olduğunu servis eden İspanyol basında var. Real Sociedad ki iyi bir rakamla Galatasaray'ın kapısını çalmış ama Kerem için yeterli mi? İşin doğrusu yetersiz. Daha üst rakamlara gönderilmesi gerekiyor ki Galatasaray bu isimlerle kazansın. Barış Kerem beraber oynadığında olmuyor. Bazen olmuyor. Fakat Kerem'in ölü hali dahi Galatasaray'da 15 gole imza atıyor ki bugün transfer edilen futbolcuların 20 gole katkıda bulunmaları halinde yere göğe sığdırılmadıklarını görüyoruz ki yani ki oynamayan Kerem'in ölü hali Galatasaray'ın birçok transferinin diri halinden iyi olduğunu söyleyebilirim. Benim görüşüm bu yönde. Kerem önemli bir futbolcu. Yurt dışına gitmesi halinde o da uzun yıllar yurt dışında kalır diye düşünüyorum. Gelelim transfere. Öyle bir duyum aldım ki bunu biraz araştırdım. Yusuf Yazıcı bir kenara not edin demiştim. Şu an Türkiye'de, hatta Trabzon'da memleketinde eşiyle birlikte tatilini geçiriyor ama ligler de artık başlıyor. Onun da bir an evvel imza atması gerekiyor ve menajeriyle temasa geçtim. Ser verip sır vermedi. Fakat Galatasaray kokusu geldi. Galatasaray'la anlaştığını, peki imzalar niye atılmıyor diye merak ettiğimde karşıma İlkay Gündoğan çıktı. Çünkü iki futbolcu aynı bölgenin oyuncuları. Boşta olan Yusuf Yazıcı mı veya Barcelona'dan kopması gündemde olan İlkay mı, onunla ilgili etraflıca bilgileri vermiştim. Tabii ki İlkay dersiniz ama şu da bir gerçek ki Galatasaray büyük bir bedelin altına gireceğinden dolayı Yusuf Yazıcı'yı beklettiğini düşünüyorum. Yusuf Yazıcı da Galatasaray'ı beklediğini düşünüyorum ki profesyonellik gereği Türkiye'de herhangi bir İstanbul takımından hiçbiriyle anlaşmadığını ifade ediyor. Bu ifadeleri çok duyduk, çok işittik. Akabinde gelen imzaları görmüştük. Şimdi Yusuf Yazıcı bu kadar geniş davranmazdı. Bu saate kadar davranmazdı. Bir takıma imza atmış olurdu. Galatasaray beklediği yönünde ve Galatasaray'la anlaştığı yönünde bilgiler edindim. Sizlere de aktarmak istedim. Umarım sizler için heyecan verici olur. Ne düşünürsünüz bilemiyorum. Ama geride kalan sezon Lille'de oldukça güzel işler yaptı. Formda geçirdiği bir sezon oldu. Umarım Galatasaray'la imzaladığı takdirde benzeri, yani Trabzonspor'da gösteremediği varlığı Galatasaray'da gösterir diyerek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.